Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Neredeyim ben? Ben neredeyim? Kaç gün oldu sen neredesin ya? Kaç gün oldu? Kaç gün? Niye yüklemedim video? Şimdi zaten hali hazırda çok geç kaldığım işime giyinip gideceğim. Daha doğrusu zaten giyineyim de ayılıp gideceğim desem daha iyi mantıklı olacaktı herhalde. Şimdi gidiyorum buradan. Atanın sağ olsun. Dün Ata'daydık. Aslında bu izlediğiniz videoda bir ilk var. Nedir o ilk? İlk kez izlediğiniz günün videosu izlediğiniz yayınlanan gün. Cümleye bak. İlk kez izlediğiniz videonun yayınlandığı gün aslında videonun da çekildiği gün. Hadi. Patron çıldırdı. Bir de merak ettiğim, mesela siz benim merak ediyorsunuz ya, ben de şunu merak ediyorum. Bu İstanbul'da bahsedilen fırtına geliyor, kar geliyor, 20 metre kar olacak. Acaba 100 yılın karı, 1000 yılın karı. Oğlum bunu Bulgarlar yiyor mu lan? Ha? Bunu Sibirya üstünden gelirken pikniğe uğruyor da bu orada bir şey mi geliyor bu karın başına? Bu nedir? Niye gelemiyor bu kar? Her yere gidiyor, bize gelemiyor. Ecel yolda başına bir şey mi getiriyor? Anlamadım gitti. Neyse. Mesela bak bunlar önemli. Artık çıkalım be. Mustafa Bahar'dan fırça yiyeceğiz şimdi. Saat kaç oldu?
Selamünaleyküm, hayırlı günler. Ben bu evi bir 5-6 yıl kadar önce yatırım için aldıydım ama
Aleykümselam. Arkadaşlar, normalde biliyorsunuz ki bu videoları ben, video işi benim tam zamanlı bir işim olmadığı için zaten böyle bir gayem de hiçbir zaman olmadı. Yani işte düzenli bir video upload'u yapacağımla ilgili bir beyanatım olmadı. Şimdi oldu dersek de yalan olur yani. Sadece özen göstereceğimi belirtmiştim. Bu yılbaşıydı, yıl sonuydu, maaşlardı, bilmem nelerdi. İşimiz birazcık yoğun oluyor bu aralar. Yani para kazandığımız iş birazcık yoğun. Dolayısıyla bu video işini de dolayısıyla bu video işini çok fazla yüklenemedik üstüne. Bir de bu SHOT Show hazırlıkları var tabii. Ciddi derecede buna hazırlanıyoruz. Bu elimdeki mevcut düzeneyimle sizlere fuarı aktarmaya çalışacağım. Fuarı biliyorsunuz, fuar sponsorum. Yani fuara ulaşımımı falan karşılayan firma ATA ARMS. Onun haricinde birkaç tane Türk firmasıyla da çekimle ilgili anlaştık. İşte güzel, keyifli ürünlerini tanıtacağımız, belki hatta atışlarını yapabileceğimiz güzel bir tanıtım olacağını düşünüyorum. Keyifli bir gezi olacak. Normal böyle stand stand gezip ürün tanıtımından daha çok tam gün Türkiye'deki silah sektörünü yöneten insanlarla beraber olacağız Las Vegas'ta. Güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim bu çekilişe. ATA Arms'ın ATA CY Taktik tüfeğini biliyorsunuz, size hediye edecektim. Vazgeçtim filan dermişim. Hediye edeceğim. Hala edeceğim. Yani ediyorum. Bu videoda ediyorum. Bu videoda bu çekilişi bugün yapacağız. Peki neden şey yapmadın? Canlı yayın niye yapmadın? He? Hani canlı yayın yapacaktın? Canlı yayın yapmadın. Acaba katakulli mi var bu işte? Hı? Eşine dostuna mı vereceksin çekilişte hediyeyi? Gibilerinden, düşüncelerinizden hemen kurtulun. Çünkü biliyorsunuz bende öyle bir şey yok. Doğal Glemio kullanıyorum. Glemio'da yap çekilişini, kazanan alsın gitsin. Çekilişimiz bu şekilde oluyor bizde biliyorsunuz. Bir Godaman geçti de. O Godaman emmiye yol verdiydim. Evet. Fabrikaya gittiğim zaman da açacağım bilgisayarımı, screen record, yani ekranını kayıt ederek çekilişi gerçekleştireceğim. Videonun içine de ekleyeceğim sizlerle bu şekilde çekilişi vlogun aynı gününde görmüş olacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi geldim, artık fabrikadayım. Saat şu an 1:30, öğlen yeni bitti. Kısa bir boş vaktim var. Şimdi buradan aynı anda Bir kayıt ekranımı açayım. Ekranı da kaydedelim. Kafalarda soru işareti kalmasın. Arkadaşlar şimdi başlattım. Artık evet, burada gördüğünüz 2 adet çekiliş, bir tanesine 455, bir tanesine 563 kişi katılmış. Şimdi biz geçmiş şeyimizi iptal ediyoruz tabii ki. Geliyoruz burada çekilişe. 3009 katılım. İşte hediye bu. Yarışma sona erdi. Burada bir güzel bir şey var. Bu nedir? Burada atanın bu kazanmış olduğunuz C'ye taktik tüfeğin üstüne kazananın adını yazacağız lazerle. Yani tüfek tamamen ona ait olmuş olacak. Evet arkadaşlar, şincük. Hazırsanız çekilişi yapıyorum. Evet arkadaşlar, çekiliş tamamlandı. 3 kişi açıklıyoruz. Ekrana hemen verelim. 1733 Abdülkadir Mehmetoğlu. Abdülkadir Bey, ilk kazanan sizsiniz. 20'ye küsür günümüz var. Çekilişte belirttiğimiz 25 iş günü, 25 iş günü içinde evraklarınızı, satın alma belgenizi hazırsa bizimle iletişime geçip gördüğüm kadarıyla İstanbul'dasınız. ATA Arms'ın Çekmeköy'deki fabrikasına gidiyoruz. Tüfeğinizi teslim ediyoruz. Maili size gönderdim. İkinci katılan enteresan, ikinci yani yedek talihli Batu Gültepe. Batu abi <laughs> vallahi ikinci kazanan sensin. Şansına mı küsersin? Abdülkadir Bey'in evraklarını hazır etmemesini mi beklersin? Artık sana kalmış. Üçüncü yedek talihlimiz yani Batu'nun yedeği Burak Arslan Ankara'dan. Evet arkadaşlar, hepinizi tebrik ediyorum. Şuradan bir screenshot alalım.
Evet, screenshot'ımız da hazır. Bunu hemen anons etmeyeyim video ile beraber. Evet, kazananlar bu şekilde. Hepinizi tebrik ediyorum. Evet. Ödülünüzü nasıl alacağınızı zaten biliyorsunuz. Çekiliş sayfasında katılım koşullarında belli. Yeni yıl hediyeniz ATA Arms'la Tactical World'den olsun dedik. Umarım hediyeyi beğenirsiniz. İyi günlerde güvenle, kazasız, belasız, hepsinden önemlisi beyinle kullanalım. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.